Şimdi şöyle, yani şimdi geçen senenin sonundan itibaren başlayarak bir yabancının da pozisyonlanması, yerlinin de bir pozisyonlanması var. Hani bu pozisyonların belli dönemlerde el değiştirdiğini görüyoruz. Yani birileri karını realize ediyor, birileri de yeniden pozisyonlanma yapıyor ve o dönem piyasanın çalkantılı dönemi oluyor. Yani gitgellerin sert olduğu dönem oluyor. Şimdi buradan e, hadi diyelim ki aldık, e, realize etmek istiyorsun. Büyük poz, pozisyonların var, fonsun işte hisselerde iyi payların var. Realize etmeye çalıştığın zaman buradan o alıcıyı bulamazsın. Yani satmak isteyen de satamaz burada büyük oranda. Yani çünkü alıcı gelmeyecek. Abi herkes görüyor piyasa dokuz bin dört yüze takıldı, geçemiyor. İşte biraz da düşmeye başladı mı niye ben alayım ki diyor, satıyor. Dün mesela çarşamba günü bir de kredilerin de etkisi oluyor. Evet. Yani piyasa kötü oldu mu kredili mal taşımak da istemiyor kimse. Onların da satışı geliyor. İkisi birleşince dün mesela satış gördük. Bugün onu telafi ediyoruz. Bir dönem bunu sürekli yaşıyordum. Ama piyasa iyiyse gidiyorsa kredili malını da taşıyor, ayrı bir konu.
Tabii canım.
Ama on bin niye söylüyorum? on bin de şöyle olacak. Yani bizim piyasada psikolojik dirençler vardır. Yani e, akıllarda olan. Yani mesela bunlardan bir tanesi on bin psikolojik direnç. Yakın dönemde de dört yüz yirmi üç, şey üç yüz yirmi üç dolar, üç yüz yirmi dört dolarlık zirvemiz de vardı orası. Burası kırılıyor, dört yüz dolara gidecek. on bin kırılıyor işte Üzeyir söylemişti zamanında bu yıl on dört bin olacak. Şimdi onlar konuşulmaya başlayacak.
Söylemiş miydin zamanında?
Söyledim.
on dört.
Senenin başında söyledim.
Yok bana baktı da ben ona bakmadım. Göz ucuyla gördüm.
Senenin başında söyledim. yedi bin dört yüzden endeks Uğur'la burada konuştuğumuzda bu yıl ben on dört bini ve dolar bazında da dört yüz doları bekliyorum dedim. Hala da sözümün arkasındayım. E, fikrim değişirse onu da bir yayında söylerim ama şu an fikrim değişmedi.
Tabii.
E, şimdi bu beklenti oluştuğunda birileri daha da almak istediğinde birileri de aldığının realizasyonunu isteyecek. Yani alıcıyı bulmuşken hazır, yani on dört bini hemen doğrusal gitmeyecek bu piyasaya, dalgalanma olur. Bir realize edilemeyecek. O yeni gelen alıcıyla e, eskiden almışın bir savaşı olacak orada. Pozisyon el değiştirecek. O esnada gel gitleri göreceğiz biz ve bunun oluşabilmesi için de alıcının gelebilmesi için de ben o on bin algısının bir şekilde e, kırılıyor algısının oluşacağı kanaatindeyim.
Kırılıyor.
Yani buraya kadar gelmişken. E, dokuz bin dört yüz Fibonacci açısından önemli bir dirençti. Geldik orada biraz oyalandık, gittik geldik. İşte bugün biraz döndük, yarın döneriz.
Bak gördün mü?
Sonra dokuz bin dört yüz kırılınca herkes on bini zaten manşete atar. Endeks on bine mi gidiyor diye. E, oraya da geliriz. Oraya gelmişken olan acaba on bin kırıldı mı kırılmadı mı şeyi başlar. Oralarda biraz daha ben dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum.
Ya bizim yatırımcının elde tutma süresi üç yüz elli günlerdi.
Ama
Sonra iki yüz elli günlere düştü. Şu anda da otuz otuz beş günler içerisinde. Sen o on bin endeksi bir ay sonra üzeri diyor ya, seçimden sonra bekliyoruz diyor ya. Seçimden sonraki periyotta zaten geriye bir ayım kalmıyor mu enflasyonun maksimumu için? Çekirdek enflasyonları gerilemeyi gördüğümde o bankalar mevduat faizini şu anda kırk ikiye tutuyor. Onu indirecekler aşağıya. Şu anda benim için rakibim mevduat.
Aylık bazda ama üç aylık bağlama hikayesinde değil. Onu gördüğü anda zaten mevduattan çıkıp buraya gelecek. Başka nereye gidecek ki? O zaman da ne olacak?
Dolara gidemezsin.
Dediği gibi e, buyur on bin lirada on bin seviyesinden al.
Ve sonrasında
yüzde elli iki yapıyor e, Üzeyir senin on dört bin tahmini. Mevcut seviyelerden yaklaşık yüzde ikilik bir getiri demek.
yüzde elli ikilik getiriyor. Yani çok da uzak bir senaryo değil.
Yani e, e, yani bu durumda yine enflasyon üzerinde bir getiri, yine beklenen
Getiri aynen.
E tabii.
enflasyona göre diyeyim, bir getiri yakalamak mümkün.
Bak
Çok
Ben şöyle
elli
da zor, yani
söyleyeyim.
iki, bak elli iki üzerine bir
beklenen zor diyeyim.
Ee, ben bu o zaman o
de şu yüzde yirmi üçü de koyacaksın. O onu da
Tabii o ayrı.
cümlemin devamında şunu da söylemiştim.
atlama bir de.
on dört bini e, çok olası gördüğüm için söylüyorum.
Bak şimdi yedi yüz de diyecek.
Daha iyilerini de bekliyorum. Yani açık söyleyeyim. Geçen sene de aynı cümleyi yine Uğur'la yayın yaparken söylemiştim dört bin dört yüz iken. Beklediğim rakam altı bin beş yüz ama bu gerçekleşebilir hedef diye söylüyorum. Üzerindeki hedeflerimi söylemeyeyim. E, şimdiden bir algı oluşmasın diye o zaman söylememiştim. E, sekiz bin beş yüze kadar geldi.
Söyle baba.
Şimdi
Peki yani bunun altında şu, şu mu var?
ucuzuz.
Heh.
Yani dünyada ve Türkiye'de tüm varlıkların fiyatı arttı. Yani her şeyin fiyatı arttı. Şimdi şirketlerin de enflasyon karşısındaki gerçek değerlerini şimdi enflasyon muhasebesiyle görmeye başladık. Şirketlerin defter değerleri ortaya çıkıyor. Öz kaynaklar bir anda altı kat yedi kat büyüyor. Hatta bazılarına daha da fazla büyüyecek. E şimdi bakıyorsun dolar bazında kıyaslayayım diyorsun. Şimdi endeksi dolar bazında neyle kıyaslarsan kıyasla. Yani yurt dışı endekslerle kıyasla, başka şeylerle kıyasla, altınla kıyasla, onunla kıyasla, bununla kıyasla.
Ha bak işte en fazla çıkan Nikkei ile kıyasladık, gene geçiyoruz.
Ee, ya şimdi şöyle de bir realite de var. Şimdi bizim endekste bir beş yüz dolar saplantımız vardı. Ben mesela orası geçildiğinde belki bu sene olmayabilir ama seneye geçildiğinde de Türkiye yeni bir hikaye koşuyor. beş yüz doların üzerinde de çok hızlı fiyatlamalar göreceğiz. Yani orası da psikolojik seviye.
Dur dur.
Belki seneye onu konuşuyor olacağız.
Full gaza girme.
Yo, seneye konuşabiliriz onu da. Yani çok uzak senaryo değil. Ee, burada şöyle bir algı var. beş yüz dolar. Tam beş yüz dolardı da ya beş yüz dolarken biz dünyada beş yüz dolarda kalmadı. Yani dünyada tüm varlık fiyatları fizana çıktı. İşte tamam Amerika ile kıyaslama diyorlar. Şimdi aklıma gelen bir endeks yok. Yapmıştım onlarda ama gelişmekte olan ülkelerle kıyasla, DAX'la kıyasla, ne bileyim başka şeyle kıyasla. Nereyle kıyaslarsan kıyasla dolar bazında bakıyorsun en kötü giden iki katına üç katına gitmiş. S and P'ye bakıyorsun bin beş yüzlü beş bin olmuş. DAX'a bakıyorsun iki buçuk kat gitmiş. Yani o anki rakamlarıyla. Gelişmekte olan ülkelere bakıyorsun inanılmaz bir fark oluşmaya başlamış. Yani son zamanların en yüksek farkları. E şimdi her yer gidiyor, biz düşüyoruz. Yani niye düşük kaldık? Sebebi yok muydu? Vardı. Bunu sürekli konuştuk. Yani ekonomi politikalarındaki durumdan dolayı riskimiz yüksek. İşte C D S'imiz yedi yüz, dokuz yüz vesaire. E bundan dolayı ucuzduk. E bunda hemfikirim. Yani ucuz olmamız için çok çok fazla gerekçemiz vardı. Ama şimdi o temel gerekçe değişti seçimle beraber ve ekonomi politikalarının değişmesiyle beraber.
Ve muhtemelen e, bu yerel seçimlerden sonra daha da değişecek ve biz bu tarafta ülke risk priminin daha da düştüğünü görüyor olacağız. E, bunun ülkede de bir fiyatlama davranışı getirmesi çok anormal değil. Yani e, ben hep söylüyorum, yani iki bin on üçte e, beş yüz dolar e, kaba bir tahminle, yani üç aşağı beş yukarı yüzde kırk civarı bir Amerikan enflasyonu var herhalde on yıllık dönemde. Belki biraz altı biraz üstü. Şimdi o günkü beş yüz dolar bugünkü beş yüz dolar da değil. Yani oradan baktığın zaman hadi diyelim yüzde kırk oldu yedi yüz dolar. E bugün üç yüz dolardasın, yüzde ellisi bile değil. Ama dünyada varlık fiyatları ne olmuş o dönemde? ikiye katlamış, üçe katlamış. E, Türkiye'de de varlık fiyatları ikiye katladı, üçe katladı, beşe katladı.
Bizde beşe katladı. Çık çık.
Şimdi e, gayrimenkulünü düşün. Yani ev fiyatının artışını dolar bazında.
Ya işte o yüzden dedim iki üç çık çık yukarıya.
Yani e, bundan iki yıl önce ortalama yüz bin dolar aldığım bir daire bugün kabaca iki yüz bin dolar. Yani bu artıyor da gayrimenkulünün fiyatı artıyor, buna şaşırmıyorsun. Ama borsan e, o günkü yüz bin dolar bugünkü işte e, atıyorum e, yetmiş bin dolar olunca bunu normal karşılıyorsun. altmış bin dolar olduğunu karşılıyorsun. Yani bu bir şekilde varlık fiyatlarındaki o denge yeniden kurulacak ve bu denge borsa aleyhine. Yine kıyaslama yapılabilecek önemli göstergelerden biri borsa endeksinin T L olduğu için baz almak lazım. Çünkü hem enflasyon hem reel büyümeyi de yansıtıyor borsa tarafa baktığın zaman sözde. Ee, ama ülke risk primi yükseldiği için e, senin enflasyonun da olsa, reel büyümen de olsa o performansı sergileyemiyorsun. Ama normal şartlarda nominal gayri safi yurt içi hasıla, işte bugün büyüme verileri açıklandı. Hem T L bazında, yani enflasyon da içerisinde, hem de reel büyüme içerisinde. Şimdi borsayla endeksle nominal gayri safi yurt içi hasılayı. Yani bu nominal gayri safi yurt içi hasılanın karşılığı bu endeks değil. Ya orası problemli ya burası problemli. Ben borsa tarafının ucuz kaldığını düşünüyorum. O nedenle de ciddi hikayeler doğabilir diye düşünüyorum. Biz hep hani dünün güneşiyle bugünkü çamaşırları kurutmaya çalışıyoruz ama artık dünün güneşi yok. Yani son dönemde o değişti. Ekonomi politikalar değişti, makro çerçeve değişti vesaire oldu. Biz hala oraya saplanıp kalırsak işte böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu, bundan dolayı böyle oldu. İşte daha hala böyle işte bunlardan dolayı ucuzluk, işte şöyle ucuzuz, böyle ucuzuz. E değişti abi, değişti. Şimdi ben aynı dönemleri şeyde yaşadım. iki bin ikiden sonra yaşadım. Bir kesim sürekli iki bin bir, iki bin, doksan sekiz krizi, doksan dört krizi, doksan altı krizinde artık her yılda rutin bir kriz vardı. Krizlerin adlarını bile unuttum. Onları saymaktan iki bin iki ile iki bin on arası piyasaya inanamadı. Yani piyasa gidiyor ama inanamıyor. Yok canım bak Türkiye burası, seneye bir şey olur, seneye bir şey olur, seneye bir şey olur. Bu korku insanlar oraya yaklaştıramadı. Yani ciddi manada orada piyasa giderken biz ne yatırımcı sayısının arttığını gördük, ne sermaye piyasalarının toplam tasarruflardan aldığı payın arttığını gördük. Hiçbir şey göremedik.
E şimdi de bir şeyler değişiyor. Değişime şans tanımak lazım. Yani burada o potansiyeli görmek lazım. Yani bir sene sonra, iki sene sonra C D S priminin iki yüze düşünce, yüz elli bine düşünce, yüz elliye düşünce hadi döneyim ben de bu piyasaya alayım dediğin zaman zaten o piyasa bambaşka bir şeyi fiyatlamış olacak. Artık zaten e, at alan Üsküdar'ı geçmiş olacak tabiri caizse. O nedenle ben e, umutluyum. E, terse döndürecek şey ne olur beni? Yani gerçekten hani hep konuştuğumuz işte sandıklar, seçimler vesaireler, siyaseten bir kriz oluşması. Ekonomi yönetimini ya da ekonomi politikalarında e, radikal değişimler. Bunlar ciddi risk oluşturur. Çünkü piyasa e, kişi bazında gidiyoruz ama çünkü kişi politikayı temsil ediyor.
Politikadan ziyade kişi bazında gidiyoruz şu anda. Evet.
Mesela Merkez Bankası Başkanı değiştiğinde e, hiç kimse şey demedi ya işte kötü oldu ya da Aa, Merkez Bankası Başkanı altı ayda bir başkan değişir demedi. Bu hafızalara yer etti. Yani bu sık değişim de çok hoş bir şey değil. Yani onu da koymak lazım. Ama biz Merkez Bankası Başkanı değişiminde de mesela politikadan dolayı bir değişim görmedik. Yani e, hani kimse dedi mi ya Hafize Gaye Erkan Merkez Bankası Başkanı iken yanlış politikalar üretti de e, ekonomi adımında, faizlerde ya da diğer adımlarda bundan dolayı değişti diye değişmedi.
Ya bak o özel nedenlerden değişti.
Özel nedenler ve işte iletişim politikasının başarısızlığı diyelim. Yani buradan kaynaklı bir değişim oldu. O nedenle piyasa bir reaksiyon vermedi.
Ama şeyin hakkını da verelim orada. Yani yabancıların hakkını orada vermek lazım.
E,
O yabancılar pazartesi öğleni bekleseydi biz pazartesi sabahtan yıkılmıştık.
ya
Çünkü hemen bir anda zaten böyleydi grubu çıktı ortaya. Ama yabancı ne yaptı? İki saat sonra raporu gönderdi. Pazar günü raporu gönderdi. Pazar günü bir rapor daha gönderdi. Dediler ki tamam bir şey olmuyor. Bu adam bu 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 adamlar
İlle yabancının mı söylemesi gerekiyor?
e, tabii
inanıyor. Abi iki saat sonra şey geldi ya, raporu geldi.
şimdi
Diyor ki kişi eşittir şey, sistemin devamı. Mehmet Şimşek orada diyor. Cevdet Bey orada. Sistemde devam ediyor. Diyor ki bir sıkıntı yok burada. Biz inanıyoruz. Daha şahin olacaklar diye bekliyoruz diyor. İşte bizim taraf ne bekliyor? Görürsünüz faiz indirimi geliyor. Şimdi faiz indirimi geliyor dediğinde bütün programı çöpe attın gitti. Diğeri de diyor ki arkadaş bu zımbırtı böyle olacak. Daha yukarı gidecekler. Daha şahin olacaklar. E gördük. Hem metinde gördük. Hem enflasyon raporunda gördük. Yani görmediğimiz nokta şu periyotta kalmadı. Dediğim gibi ilk defa, yani piyasa açısından baktığında ilk defa bu kadar proaktif bir şekilde yabancının topa girdiği nadir günlerden biriydi.